Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs salgını tüm dünyaya yayılmaya devam ediyor. Dünya genelinde koronavirüsün bulaştığı kişi sayısı yüz doksan bini geçti. Artarak devam eden koronavirüs vakaları nedeniyle Avrupa ve dünyanın diğer ülkelerinde ticaret, endüstri, sanat, spor gibi birçok alan olumsuz olarak etkilenmiş ve çoğu aktivite durma noktasına gelmişti. Türkiye'de ise Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tespit edilen koronavirüslü hasta sayısının on beş Mart itibariyle on sekiz olduğunu açıkladı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı paylaşımda daha önce altı olarak açıklanan koronavirüs vaka sayısının on sekize yükseldiğini, bunların yedisinin Avrupa'dan, üçünün de Amerika'dan Türkiye'ye giriş yapan kişiler olduğunu söyledi. Sağlık Bakanı Koca, yurt dışında olanların dönmek için ısrarcı olmalarının yanlış olduğunu ifade ederek yurt dışından dönenlerin on dört gün kendilerini izole etmesi gerektiği kuralının geçerli olduğunu vurguladı. Sağlık Bakanı Koca beş saatten fazla süren bilim kurulu toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Koca, şu ana kadar can kaybı olmadığı olmayacağı anlamına gelmez dedi. Koca son rakamı ise ilerleyen saatlerde açıklayacağını ifade etti. Koronavirüs salgınının tespit edilmesinin ardından alınan önlemlerin kademeli olarak artırıldığı Türkiye'de salgınla ilgili önemli gelişmeler yaşandı. Peki neydi o gelişmeler? Şimdi gelin onlara bir göz atalım. Koronavirüsün yayılmasına engel olmak için yirmi yedi Şubat Perşembe günü itibariyle Türkiye'den Umre amaçlı seyahatlere izin verilmediği bildirildi. Umre'den gelen vatandaşlarsa başta Ankara ve İstanbul olmak üzere Türkiye'nin çeşitli illerinde boşaltılan öğrenci yurtlarında karantina altına alındı. Ankara Valisi Vasip Şahin, Umre'den dönen vatandaşlardan koronavirüs belirtisini gösteren beş kişinin Zekai Tahir Burak Hastanesi'nde gözlem altına alındığını açıkladı. Koronavirüs nedeniyle Süper Lig ve tüm spor müsabakalarının ertelenmesi gündeme gelmişti. Fakat çıkan karar maçların seyircisiz oynanacağı yönünde oldu. İçişleri Bakanlığı'ndan da bir açıklama geldi. İçişleri Bakanlığı yayımladığı genelgede saat sıfır sıfır itibariyle tiyatro, sinema, gösteri merkezi, konser salonu, nişan düğün salonu, çalgılı lokanta, kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile kafe, internet salonu bir süreliğine durdurulduğu açıklamasında bulundu. Ve yine İçişleri Bakanlığı koronavirüs tedbirleri kapsamında pavyon, diskotek, bar ve gece kulüplerinin faaliyetlerinin bugün yani on altı Mart Pazartesi günü saat ondan itibaren geçici süreyle durdurulacağını duyurdu. Okulların tatil olup olmayacağı da çok tartışıldı ve beklenen açıklama Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan gelmişti. İlk, orta ve liseler on altı Mart'tan itibaren bir hafta tatil edildi. yirmi üç Mart itibariyle de uzaktan eğitim başlayacak. Üniversitelerde ise on altı Mart'tan itibaren üç hafta tatil olacak. Sağlık Bakanlığı valiliklere gönderdiği resmi yazıda hastanelerin yoğun bakım servislerinde yatan hastalara ziyaretçi yasaklama kararı aldığını bildirdi. Ayrıca yatan hastanın ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla tek kişinin ziyaretine izin verilmesi ve refakat hizmetlerinin sınırlı sayıda tutulması istendi. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi koronavirüs önlemleri kapsamında otuz Mart'a kadar kapalı olacak. Yine Kültür ve Turizm Bakanlığı Bakanlığı'na bağlı kütüphanelerin on altı otuz Mart'ta hizmete kapatılacağı ve tüm etkinliklerin iptal edileceği bildirildi. Teknopark şirketleri, Ar-Ge ve tasarım merkezleri personeli evden çalışabilecek. Yine Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan hamileler, yasal süt iznini kullananlar, engelliler ile yönetici olmayan altmış yaş ve üzerindeki kişilerin on altı Mart'tan itibaren on iki gün idari izinli sayılacağını açıkladı. Peki yargıda koronavirüs önlemleri nelerdi? İşte yargıda koronavirüs önlemleriyle ilgili Adalet Bakanı Abdülhamit Gül açıklamalarda bulundu. Bakan Gül açıklamasında H S K'nın almış olduğu yeni öneri çerçevesinde bugün itibariyle tüm adliyelerde acele işler hariç duruşmalar ertelenmiştir dedi. Namazların olup olmayacağı ise en çok tartışılan konulardan bir tanesiydi. Cuma namazları ve cemaatle namaz ertelendi. Diyanet İşleri Başkanı koronavirüs tedbirlerini açıklarken bu konuya da bir açıklık getirdi. Erbaş, camilerde cemaatle namaz kılınmayacağını ifade etti. Mart ve Nisan ayında ulusal ve uluslararası bilimsel açık ya da kapalı toplantı ve konferans gibi etkinlikler geçici süreyle ertelendi. Kamu görevlilerinin zorunlu olmadıkça yurt dışı ziyaretlerinin iptal edildiğini içeren bir genelge yayımlandı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında siyasi faaliyetler de durdu. AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti ve Halkların Demokratik Partisi yeni tip koronavirüs nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantılarını iptal etti. Yine yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'ta yapılması planlanan Cumhuriyet Halk Partisi kurultayı ileri bir tarihe ertelendi. Ekonomik tedbirler de bu hafta açıklanacak. Koronavirüs salgınının ekonomiye etkilerinin azaltılması için çalışmaların yürütüldüğünü ve tedbirlerin bu hafta içinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanacağı belirtildi. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin olası bir küresel türbülansa her zamankinden daha hazır olduğunu belirterek piyasaların likiditeye erişiminde en ufak aksaklık olmayacak şekilde önlemler alınmış ve alınacaktır. En fazla etkilenen sektörler öncelikli olmak üzere tüm sektörleri kapsayıcı bir dizi destek ve önlem uygulanacaktır dedi. Evet, koronavirüs tüm dünyayı tehdit etmeye devam ediyor dedik. Türkiye'de açıklanan son resmi rakama göre ise on sekiz kişide koronavirüs tespit edildiği yönünde. Biz gelişmeleri size an be an aktarmaya devam ediyoruz. Siz de gelişmelerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.